Kanallarından da dilerseniz izleyebilirsiniz. Sami Bey şu anda hattalar. Sami Bey günaydın.
Günaydın, günaydın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Eee, bu yeni düzenleme, eee, uzun süren bir çalışmanın ürünü mü? On, önce onu sormak istiyorum. Yoksa, eee, bi-, bizim de yeni haberimiz oldu, bir anda karşımıza mı çıktı dersiniz bu düzenlemeyle ilgili? Eee, buyurun.
Aynen ikinci söylediğiniz gibi oldu. Hiçbir şeyden haberimiz yoktu. Tamamen bir sürpriz oldu. Ee, aslında bu yeni düzenleme ile ilgili birkaç madde var. O maddelerle ilgili durumlar gayet normal. Onlar e, müfettiş topluluğunu pek etkileyecek konular değil. Mesela şöyle bir şey var ki olması gereken şeyler. E, bu Fahri Trafik Müfettişliği kimliğini alıp da e, hiç ceza yazmayanlar da var gerçekten. Yani aşırı derecede ceza yazanlar olduğu gibi hiç ceza yazmayanlar da var.
Hı hı. Hiç yazmadım.
Onlar için belli bir sınırlama getirildi. İşte yılda e, belirli miktarda bir e, ceza tutanağı düzenlemediği sürece e, bu görevine son verilecektir diye ki biz de bu işe olumlu bakıyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde bir düzenleme getirildi ve yılda iki defa eğitimle ilgili toplantı olması kararı alındı. E, bunda da bir sakınca yok. Bu da gayet normal.
Hı hı.
Ancak şöyle bir şey var. Şimdi yetmiş yaş diye bir sınır getirildi. Biliyorsunuz Fahri Trafik Müfettişliğinde bir alt sınır vardır. kırk yaşını doldurmayan Fahri Trafik Müfettişliğine başvuramıyor.
Evet.
E biz bunu e, çok mücadele ettik. Dedik ki bu kırk yaş sınırı çok fazla. otuza düşürelim bunu dedik. otuza düşürülsün dedik. Yıllardır aynı şeyleri söylüyoruz ama otuza düşürülmedi maalesef. Yani Fahri Trafik Müfettişlerinin yaş ortalaması yüksek. Şu anda Türkiye'deki Fahri Trafik Müfettişlerinin yaş ortalaması yani zaten yarıdan fazlası yetmiş yaşın üstünde, öyle söyleyeyim ben size.
Doğru.
Dolayısıyla e, yeni uygulamada bu sınır getirilmesi ilk bakışta ilk müracaatlar için geçerli olabilir. Yani müfettişliğe müracaat edecek kişinin yetmiş yaşın üzerinde olması durumunda e, müfettişliğe kabul edilmeyecektir. Tamam, bu gayet normal. Çünkü neden? Bu görev verildikten sonra uzun süre e, yararlanmak isteyecektir devlet bu görevden dolayı.
Hı hı.
Çünkü devlete bir yükü de yok hiçbir müfettişin.
Evet.
Ancak şöyle bir durum var. Mevcut müfettişlerin bir anda sisteme girememesi, yani e, bu bizim e, trafik cezası yazarken bir mobil uygulama üzerinden bir aplikasyonumuz var. Bu aplikasyona giremeyip bir anda efendim yetmiş yaşına geçtiniz ve göreviniz sonlandırıldı, teşekkür ederiz falan gibi bir ibare alması e, böyle Fahri Trafik Müfettişleri gibi kalabalık bir topluluğun büyük bir kısmını gerçekten şok etti.
Evet.
Biz de buna bir anlam veremedik.
Bir rakam var mı elinizde? Bir baktınız mı? Yani bir anda görevi bitecek kaç kişi var, ona hâkim misiniz rakama?
Yani e, sayısal olarak bilemiyorum ama en az yarısı. Şu anda Türkiye genelinde en az yarısı.
En az yarısı.
otuz dört bin civarında bir müfettiş sayısı var.
Ya Ya, bu şimdi yürürlüğe girdi.
Bu
Dolayısıyla hemen en az yarısının görevi bitiyor mu?
aynen öyle oluyor. Yani bu on yedi on sekiz binlere düşmüştür şu anda.
Düştü.
Direkt olarak. Ama şöyle bir şey var. Bakın söylüyorum gene, yetmiş yaş sınırı ilk başvuruda alınabilir. Doğrudur. Doğru olabilir. Ancak ehliyet için başvuranlar oluyor. yetmiş üç yaşında, yetmiş beş yaşında yeni ehliyet almak için sürücü kurslarına başvuranlar var.
Evet, evet.
O da bir yana. Yani bugün dünyayı <laughs> seksen seksen beş yaşındaki insanlar yönetiyor. Her kurumda, her şeyde yetmiş sekiz yaşında ameliyat yapan doktorlar var.
Ya.
Fahri Trafik Müfettişliği kitlesi içerisinde zaten e, tıp e, tıpla uğraşan, yani doktor, işte eczacı veya ne bileyim emniyet teşkilatından gelen emekli valiler, emniyet müdürleri, hukuk camiasından gelen yargı mensupları hepsi var. E şimdi bunların bir kısmı yetmiş yaşın üzerinde şu anda.
Hı hı.
Bir anda böyle bir e, kararın alınması yerine şu şekilde olsaydı, eğer onların da görevine son verilecek idiyse belli bir süre sonunda olabilirdi bu.
Hı hı.
Yani mevcut müfettişler devam edebilir ama onlar da en son yetmiş beş yaşında bu görevi bırakabilirler şeklinde.
Anladım. Ya, şunu şunu Sami Bey, eee, özür dilerim yine kesiyorum da vakit azalıyor.
Evet.
Şunu anlayamadım. Yani Fahri Trafik Müfettişliği, eee, bir, eee, kazanç elde edilen, değil mi? Bir şey değil, topluluk değil.
Aynen. Evet, evet, evet.
Yani siz bu görevi tamam, bir tür sorunlar var, sıkıntılar var, eleştiriler var. Tamam ama siz bu görevi, eee, gönüllü olarak yapıyorsunuz. Bu bir. İkincisi bu derneğin bu derneğin bir başkanı var, bir yönetim kurulu var, eee, ve sizlersiniz.
Evet.
Ya, böyle bir uygulama, derneği bire bir ilgilendiren bir uygulama, eee, nasıl oluyor da sizin ya da üyelerinizin herhangi bir şekilde fikri alınmadan yapılabiliyor? Yani sonuçta bu işi sizler yapıyorsunuz. Bu ba- ba- başka bir şey var ortada, dünya var. Diğer dernekler filan gibi değil. Günün sonunda sizden başka bunu yapan yok ve size hiç sorulmadan, öyle anladım, yanlış anladıysam düzel- Na- nasıl olabiliyor bu şey, eee, hadise?
Aynen öyle söylediğiniz gibi. Çok doğru. Evet, evet. Yani şimdi e, bir kere e, olay yakışık, yakışıksız. Yani Dediğiniz gibi işin içinde olan bizleriz.
Hı.
Hiçbir istişarede bulunmadan, hiçbir görüş alınmadan böyle kara, bir karar verilmesi yanlış bir karar oldu. Neden? Demin de ifade ettiğim gibi yani belli kriterler konabilir. Tamam, onlar uygulanabilir ama bu bir süreç gerektirir.
Hı hı.
Demin de söylediğim gibi. Mevcut müfettişler için daha böyle e, yumuşak, e, daha e, sürece yayılan bir karar alınabilirdi. Yeni başvurular için her şey doğru. Ona biz de katılıyoruz. E, yetmiş beş seksen yaşındaki birine yeni müfettişlik belgesi vermenin hiçbir anlamı yok.
Evet.
Ancak burada hem kırk yaş sınırı düşürülebilir, otuz otuz beşlere düşürülebilirdi. Hem de yetmişin üzerindeki müfettişler belli bir süre sonra e, bu işi sonlandırılmak üzere böyle bir karar alınabilirdi.
Bir düzenleme yapılabilir mi?
Ve belli bir yaştan sonra da göz muayenesi falan gibi.
İ itiraz edecek itiraz edecek misiniz? Bir düzenleme yapılabilir mi? Resmî Gazete'de yayınlanmadan.
Yani, yani tabii biz bunun için mücadele edeceğiz. Bununla ilgili başvurularda bulunacağız, yapacağız.
Hı hı.
Ama e, size şöyle söyleyeyim. Sonuç itibariyle otuz dört bin Fahri Trafik Müfettişi var Türkiye genelinde.
Evet.
Edirne'den Hakkari'ye kadar her yerde.
Hı hı.
Ve bütün otuz dört bin Fahri Trafik Müfettişinin bir tek devlet memuru kadar bir ülkeye yükü yok. Ne bir sigorta primi var, ne maaşı var, ne yolluğu var, ne harcırahı var, hiçbir şey yok. Tamamen demin de söylediğiniz gibi gönüllülük esasına dayanan, vatanını, milletini seven, çağdaş bir trafik olmasını isteyen, tıpkı Almanya'ya gittiği zaman, Norveç'e gittiği zaman, İtalya'ya gittiği zaman nasıl görüyorsa, benim ülkemde de böyle bir trafik olsun diye düşünen, eğitimli, zaten eğitim sınırı da var biliyorsunuz.
Hı hı.
Hem kırk yaş olgunluk sınırı, onun üzerinde bir de üniversite mezuniyeti şartı getirmiş olmak eğitim sınırıdır.
<unintelligible>
E, dolayısıyla yani bugün milletvekili olmak için bu kriterler yok.
Çok azaldı vaktim. Eee
Böyle bir kriter yok.
Yok.
Düşünebiliyor musunuz yani?
Yok, yok.
Evet.
Ne yazık ki. Şunu soracağım, şunu ke şu cezayı kesemeyecek bundan sonra, bunu yapamayacak falan filan bi bir sürü şey do do dolaşıyor, haber dolaşıyor.
Evet, evet.
Eee, neye ne kadar ceza kes ne kadar, eee, şey oldu sizin ceza kesme olayınıza, eee, müdahil olundu?
Kısıtlama diyorsunuz, kısıtlama değil mi?
Evet, kısıtlama yapıldı. Buyurun.
Şimdi şöyle, e, trafik kanunundaki zaten belirli maddelerden biz ceza yazabiliyorduk.
Hı hı.
Örnek olarak söyleyeyim size, işte fazla yolcu aldı diye bir minibüse ceza yazamayız.
Hı hı.
İstihap haddini aştı diye bir kamyona ceza yazamayız. Çünkü biz kolluk kuvveti değiliz. Durup onun kontrolünü yapamayız.
Evet.
Veya işte e, yüz otuzla geçti, yüz, yüz yirmi ile geçti diye, hız sınırını aştı diye böyle bir ceza da yazamayız. Elimizde böyle bir alet, kamera, herhangi bir şey yok.
Yok.
Ancak bizim yazabildiğimiz cezalar bütün e, Karayolları Trafik Kanunu içerisinde elli sekiz maddeden ceza yazabiliyoruz. elli sekiz madde, bu elli dokuzdu, bir tanesi kısıtlandı. O da nedir?
e, park cezası.
Hı hı.
Onun dışında yani vatandaşın çıplak gözle görüp de kural ihlaline isyan ettiği, kırmızıda geçti. Ya şurada bir polis olsaydı da şuna ceza yazsaydı diye hayıflandığı veya makas atan bir sürücüyü gördüğü, emniyet şeridini işgal eden.
Hı hı. Hı hı. Emniyet şeridi emniyet şeridi vesaire kesebiliyorsunuz, doğru mu?
Tabii tabii bunların tamamına kesebiliyoruz.
Tamam.
Hatta drift cezası bile kesebiliyoruz.
Drift.
Bizim, bizim aynı, aynı zamanda e, kamu araçlarına da ceza kesme yetkimiz var.
Drifting.
Ve Türkiye'nin her yerinde bu. Mesela bir trafik polisi sadece görevli olduğu bölgede ceza yazabilir ama Fahri Trafik Müfettişi Türkiye'nin her yerinde yazabilir.
Hı hı.
Bunların içinde polis aracı da dahil, belediye otobüsleri de dahil.
Hı.
Hepsine ceza yazılabilir.
Evet. Bu, aaa, az ceza kesilirse belli bir oran var değil mi? Bi- şimdi yeni uygulamaya göre, eee, şeyi sonlandırılabilir, müfettişlik görevi sonlandırılabilir.
Evet, evet, evet. Oradaki amaç şu, onu şu ama şu amaçla koydular.
Tamam.
Yani efendim işte devlet niye sen az ceza kesiyorsun, biraz hızlan, daha fazla ceza kes anlamında değil.
Değil.
Sen bu kartı aldın, cebine koydun.
Evet.
O zaman e, yapacaksan bırak yapmayanlara yol açılsın hiç olmazsa diye.
O o o o anlaşılabilir. Peki çok çok ceza çok ceza kesenler var.
Aynen öyle, kontenjanı doldurmasın diye.
Siz dernek olarak böyle mesela bir ortalaması vardır bunun canım. Y bir yılda, emm, a ne bileyim, işte, yüzdür ama üç yüz beş yüz bunları tespit edip "Ne yapıyorsun sen?"
Evet.
vesaire diye konuşuyor musunuz? Bir iletişim kuruyor musunuz?
Şimdi bunu biz her yerde, her platformda söylüyoruz. Aynı zamanda Emniyet Teşkilatı'nın ilgili birimleri de hepsini söylüyorlar. E, bir kere e, şöyle söyleyelim, hani yüz beş yüz falan değil, dört beş bin ceza yazanlar da var yılda.
dört beş bin.
Tabii, tabii yılda.
O!
Belki daha da
Ha, iş iş güç edinmiş bunu yani ceza yazmayı kafaya ka- koymuşlar da var.
var maalesef. Ama cezalar yazmakla bitmez.
Maalesef var, evet.
İstanbul trafiğinde olur olmaz şeylerden ceza yazmaya karşıyız biz. Mesela emniyet kemeri takmadı. Ya emniyet kemeri takmayan bir insan şehir içi trafiğinde yirmi ile otuzla giderken emniyet kemeri takmadı diye ceza yazacağına asıl trafik canavarlarıyla, trafik teröristleriyle uğraşıp, değil mi?
Hı.
Yayanın hakkını gasp edene, e, ne bileyim e, öğrencilerin üzerine sürene okuldan, okul dağılımı sırasında veya emniyet şeridine girene, ters yola girene, bunlara ceza yazmak lazım. Biz bunu her yerde her zaman söylüyoruz. Yani ağır cezalar varken, yani şöyle diyelim, e, adam öldüren bir kişiye tutuyorsun, ruhsatsız silah taşıdı diye ceza yazıyorsun ama adam öldürdüğü için ceza vermiyorsunuz.
Hı hı.
Onun gibi bir şey yani bu.
Anladım. Anladım.
O bakımdan E, Türkiye'de kurallara uyulan bir, özellikle İstanbul'da bir şehir olsa o zaman emniyet şeridine de ceza yazın. Hep pardon, emniyet kemerine de ceza yazabilirsin. Ama emniyet kemerine falan sıra gelmez inanın yani.
Hı hı. Anladım.
O bakımdan bu işi de çok abartmamak lazım. Bu Fahri Trafik Müfettişliği'nin son zamanlarda bu kadar gündemde tutulmasının en önemli sebeplerinden biri de biliyorsunuz bundan bir iki ay önce Esenler'deki e, aşırı trafik cezalarından kaynaklanıyordu.
Evet. Olay.
Biz de o konuda zaten mağdur olan vatandaşlara desteğimizi verdik.
Hı hı. O kişi hâlâ görevde mi?
O kişiler görevlerinden alındı, dört kişi. Bunlar kolluk kuvveti görevlisi.
dört.
E, görevlerinden alındı başka illere.
Bir dakika, Fahri Trafik Müfettişi değiller mi?
Değiller. Hayır.
Değiller.
Fahri Trafik Müfettişi zaten değillerdi onlar. Onu basın yanlış lanse etti.
Ha, ya A, bunu ilk defa duyuyorum.
Onlar kolluk kuvveti görevlileriydi. Tabii tabii. Şimdi şöyle, e, bundan bir buçuk sene önce çıkan bir genelge ile trafik dışındaki diğer kolluk, narkotik gibi, işte ne bileyim e, asayiş gibi branşlarda çalışan bazı polis memurlarına da bu görev verildi.
Hı. Hı hı.
Bu bahsettiğimiz dört kişi bunlar. Yani e, kolluk kuvveti, polis memuru, devletin polis, polis memuru. Ama soruşturma devam ederken bunları başka illere tayin ettiler.
Hı hı.
Görevlerinden alındılar. Bu ceza yetme, kesme yetkileri de tamamen iptal edildi.
Fahri Trafik Müfettişi değildi. O o bütün haberler vesaire eee, sizin üstünüze kâbus gibi çök çöktü ama.
Kesinlikle değildi. Onunla ilgili katıldığımız bütün televizyon programlarında ispatlı olarak bunu da söyledik zaten.
Hı hı.
İlk başta yanlış haber geçildi.
Düzeltme yaptılar mı bizim? He.
Birkaç kanal bunun düzeltmesini yaptı. Evet.
Peki, güzel. Şimdi biş- bir şeyi merak ediyorum. Bu en çok eleştirilen konu. Eee, şey yok, ispat yok. Biz ispat istiyoruz.
Evet.
Herkes bunu söylüyor. Sizler de diyorsunuz ki ya biz bunu ispatlayamayız, kameraya çekemeyiz, fotoğraf çekemeyiz. Çünkü o zaman, eee, bu gizli yapılan bir şey. Eee, görevimiz oç- açığa çıkar, insanlarla karşı karşıya geliriz.
Evet.
Biz bunu yapamayız vesaire vesaire. Ama, eee, bir ispat isteği de hep var ve dile getiriliyor. Yani bu size bir, eee, mesela şeylerde araç kameraları vardır. Ona basarsınız, eee, çıkarken bir daha dokunmanıza gerek yok.
Evet.
Eee, gün boyu kaydeder. Böyle bir sistem ve anında olayı merkeze gönderen, yani size bir yazılım yapılsa, araçlarınıza herkes kullanıyor artık araç kamerası, herkeste var. Kim olduğunu anlamak mümkün değil şeyin ki müfettiş midir, başka bir şey midir? Buna yanaşır mısınız? Böyle bir hamle yapılsa, böyle bir düzen herkes rahatlamaz mı?
Şimdi şöyle, tabii bu yazılan cezaların tamamı araç içinde yazılmıyor. Yaya olarak, yolcu olarak seyahat eden müfettişler de bu cezaları yazabiliyorlar.
Değil, doğru. Doğru.
Dolayısıyla onların böyle bir kaydetme imkanları yok. Kaydedebilirler tabii ki, ellerinde e, telefonla bu kaydı yapabilirler ama işte devletin e, kolluk kuvveti olmadığımız için, yani Fahri Trafik Müfettişleri silah taşımıyorlar, üniforma giymiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla ücret almadan karşılıksız olarak yaptıkları bir gelirden dolayı başları belaya girmesini devlet istemiyor. Haklı olarak.
Normal, doğru.
E, dolayısıyla e, bu kayıt olayını zorlama yerine, yani e, işte efendim illa ispat edeceksin bunu dendiği anda o zaman bu kurumu tamamen ortadan kaldırmak lazım.
Hı hı.
Yani bu işin başka yolu yok. Ya Fahri Trafik Müfettişliği bu şekilde devam edecek ya da eğer illaki bir ispat külfeti getirilecek ise bu kurum ortadan kaldırılacak.
Anladım. Olmaz.
Bunun başka bir yolu yok.
Peki.
Ama kamerasına taktırıp da, kamera ara, aracına kamera taktırıp da ne olur ne olmaz ileride mahkemelik olursam ben bunu sunarım diyen bazı müfettiş arkadaşlarımız da var.
Çok teşekkür ederim. Buyurun. Peki. Çok teşekkür ediyorum, eee, Sami Bey. Eksik olmayın. İyi günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Rica ediyorum. Ben de size iyi yayınlar diliyorum.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Fahri Trafik Müfettişleri, eee, Dernek Başkanı Sami Güleçyüz'le konuştuk. Yayını bitiriyoruz. Eee, YouTube'dan da programın da sonuna geldik bugünün. Pazartesi görüşürüz. Çok soru geldi biliyorum ama bir gün böyle, eee, yan yana aynı stüdyoda olalım Sami Bey'le. Eee, kesilen cezalara verilen tepkiler var. Onlardan biri de benim bu arada. Hiç aramadım Sami Bey'i ama bir baktım sinyal, ben hayat bir tane sokak, sokağı bulamadım haritadan. Ya düşün, sokağı haritada o kadar küçük bir sokağa dönerken sinyal vermemişim. Bilmiyorum ki sinyal vermeden hani, eee, sanayide, eee, benim artık ne yapıyorsun dedi. Burası sanayi artık, burada da sinyal vermene gerek yok filan. Hani çok, gerçekten alkış almak için filan söylemiyorum. Eee, çok dikkat ederim sinyale, işte ne bileyim hıza mıza, elimden geldiğince bütün kurallara uymaya gayret ederim. Çünkü burada bıdı bıdı konuşuyoruz. Kurala uy, şunu yap, bunu yap. Ondan sonra dışarı çıkıp abuk subuk şeyler yapmak, e, ikiyüzlülüktür. Eee, e, beni fena halde rahatsız eden bir tavır olur. O yüzden dikkat ederim. Ama yazmış mesela. Hiç arayıp sormadım da kimdir, nedir, <chuckles> ne, necidir diye ki yapmam öyle şeyler. Neyse ödedik cezamızı. Haklıyız bazı konularda. İnsan istiyor, bekliyor yani. Eee, ya na-, nasıl vermem? Ben verdim, eminim kendimden. Ne yaptın? Yukarıda otururken mi kestin? Bir yerde seninle tartıştık. Ondan sonra, eee, canımı yakmaya mı ç-, çalıştın? Bunları da bak, yaptıkları işi çok değer veriyorum. Çünkü bence çok önemli. Hatta bence, eee, bu sayının otuz bin civarı, otuz dört bin civarı kesinlikle artması lazım. Tamam, kabul ama bu ispat meselesinde de bir şeyler yapmak lazım. Hani bunu lağvedelim o zaman dememek de lazım bence, eee, diye düşünüyorum. Eee, belki bütün vatandaşa açılabilir bu şey, mevzu. Değil mi? Bütün herkes, eee, bu şeyi koyar, araç kamerasını koyar. Oradan ama, e, araçta olmadan da, bazı kural ihlalleri yapılabiliyor. Onları da belki başka bir şekilde, başka bir yazılımla, başka bir anlayışla tespit ede- edebiliriz. Böyle bir yöntem deneyebiliriz. Ama, e, günün sonunda, e, bizim bir denetimle ilgili problemimiz var mı? Denetim yetersizliğiyle ilgili var. Değil mi? Hepimiz bunu söylüyoruz. Denetim yetersizliğinden dem vuruyoruz, şikayetçi oluyoruz. E, burada o denetim mekanizmasına yardımcı olan bir, e, yapılanma var. Ne yapalım şimdi? Yani, e, hata yapanlar var, yanlış yapanlar var. E, yok mu edelim? Bunu düzenlemek lazım, değiştirmek lazım. Belki, e, vatandaşın da kesinlikle, e, şikayetlerini, e, göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi bitiriyoruz. Haberlere geç kalmışız. Peki haberler. Pazartesi görüşmek üzere sekizde. Hoşça kalın. Çok teşekkürler. Katılan, katkı veren, dinleyen herkese.